Mutlu geceler sevgili izleyiciler. Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'ten hepinize mutlu geceler diliyoruz. Büyük bir heyecan bizleri bekliyor. Glory World Series'te muhteşem bir kickbox heyecanı işte karşınızda. Kanal Türk'te bu gece birbirinden süper karşılaşmaları izleme fırsatı bulacaksınız.
This middleweight contender final scheduled for 3 3-minute rounds, and introducing first, fighting out of the black corner. He runs his record to 12 wins with one loss and adds one knockout to that career record. At 6 feet 4 inches tall, 1.94 meters. He weighed in at 187 pounds, 85 kilograms. Fighting out of Brazil here once again, ladies and gentlemen, Alex Poatan Pereira. His opponent fighting out of the white corner now has a professional record of 41 wins, 10 losses, 5 draws. At 6 feet 1 inch tall, 1.85 meters. He weighed in at an even 187 pounds, 84.6 kilos. He fights tonight and represents Armenia. Introducing Sahak Hak Parparyan. Your referee for this contest is John Blackledge.
Alex Pereira Parparyan Dünya Şampiyonluk maçı öncesinde GP şampiyonluk karşılaşmasını izliyorsunuz şu anda. Final maçı başlıyor.
Çok güzel bir maç olacak. Pereira burada noktayı vurmak istiyor.
Mücadele başladı. Başlar başlamaz Brezilyalı arka arkaya diz darbeleri ve yumruklarla Parparyan'ın üzerine gidiyor. Bir sağ direk. Diz darbesi. Parparyan bekliyor. Ermeni sporcu Brezilyalı ile karşılaşıyor finalde. Parparyan bir sol kroşe yedi, sallandı.
Sallandı. Evet.
Arkasından dizler. Yeni bir yıldız mı doğuyor? Alex Pereira fırtına gibi esiyor. 1.94 boyunda. Boşa salladığı bir yumruk hemen ardından kapandı. Parparyan kum torbasına döndü adeta. Şimdi arka arkaya yumruk darbeleri, gel üzerime diyor. Sol direk. Bir sol direk daha geldi. Kickbox yazın ve yorumlarınızı bize göndermeye devam edin. Canlı yayınımız başladı sevgili izleyiciler. Bir karaciğer yoklaması. Çok hızlı başladı ama böyle devam ettirebilecek mi? Dönerek bir spinning back fist, ters kol vuruş olmadı.
Çok hızlı başladı Birol Topuz.
Hem hızlı başladı hem de şöyle bir şey var bu çocuğun, bu sporcunun. Her tekniği yapabiliyor. Yani özellikle sol elini çok iyi kullanabiliyor. Bak
Ve yıktı sevgili izleyiciler. Parparyan'ı yıkıyor. Hakem sayıyor. Devam edebilecek mi? Dinlendi, dinlendi, kalktı.
çok sert vurabiliyor. Çok sert. Yani fiziğinden çok sert teknikler çıkıyor.
Daha ilk roundun ortalarındayız. Alex Pereira fırtına gibi esiyor. Kapandı, bekliyor. Parparyan bir kontra çıkartmak istedi. Arka arkaya darbeler alıyor. Çok ağır darbe. Hiç kontra yapamıyor. Sol kroşe boşa gitti. Cevap veremiyor. Tamamen savunmada Ermeni dövüşçü. Sol kroşe. İlk roundu tamamlayabilir mi Sayın Topuz?
Yani şu anda Parparyan bence şu anda çok kroki durumda şu anda.
Parparyan.
Ya darbe aldığı zaman da çok etkilenmiyor Ferreira. Farkında mısın? Ya çok ileri gitmiyor, geri gitmiyor. Olduğu yerde duruyor.
Şimdi sol direk. Bir sol kroşe geliyor. Son 20 saniye. Eğer dayanabilirse ve bu arada çok sürpriz bir sağ kroşe Parparyan'dan geldi. Middle kick. Sol direk uzattı, vurdu. Sağ direk uzatıyor. Kapandı, bekledi. Bir sağ kroşe daha geliyor. Arkasından Parparyan roundu son bir dakikada domine etti diyebiliriz.
Yani domine ettiğini düşünemem çünkü bir saydırdı çünkü. Saydırdığı için round bitti.
Son roundu demedim.
Ha, evet.
Son roundun bir dakikasını. Son roundun bir dakikasına gerçekten müthiş bir performanstı bu.
Doğru. Şunu söyleyebiliriz. Ferreira gerçekten etkili bir sporcu. Ama burada tabii ki Parparyan'ın bir hatası var. Ne? Çok duruyor. Zaten durduğunuz zaman çok iyi vuran bir sporcunun karşısında tamamen kum torbası haline dönüyorsunuz. Ancak o atak yaptığı zaman kontralarda açık alanda kontra vurabilirsin ki orada yakaladı bir tane sağ kroşeyi farkındaysan solun üzerinden. Ki Mike de ona kontra yakalamasını söylüyor şu anda.
Amasya'dan Cansu yazmış. Demiş ki kesin knockout'la biter bu maç. Hem sol kroşeyle malum tüm gece öyle oldu demiş. Teşekkürler Bilgehan diye de eklemiş Amasya'dan Cansu. Oğuz Martı bu Brezilyalı yeni bir yetenek, helal olsun demiş. Ama maçın sonunu görmek lazım. Çok hızlı başladı. Umarım bundan sonra temposu aynı şekilde devam eder. Melisa Topçuoğlu çok güzel bir gece, teşekkürler demiş. Sol kroşe geliyor. Sol direk. Arkadaşlar nereden yazıyorsanız şehrinizi de bize bildirin. Köyünüze kadar yazın. Sorun değil. Buradan söyleriz. Sol direk. High kick geliyor. Kapandı, bekledi. Sol direk tekrar. Parparyan bekliyor.
Alex Pereira'da sol direk. Brezilyalı boşa salladığı yumruklar var.
Ne kadar kuvvetli atıyor ki boşa düşüyor.
Evet, çok iyi kaçıyor orada rakibi. Şimdi bir sağ kroşe Parparyan. Bir tane sağ kroşe. Hemen Brezilyalı Pereira'dan. Şu anda canlı olarak ekranlara geliyor Zagreb'ten Glory. Sağ kroşe. Pereira bu darbeleri aldığına mı kızıyor yoksa başka bir şeye mi? Sol direk uzattı. Parparyan ilk roundda zaten knockdown olduğu için çok ciddi bir puan kaybına sebep oldu bu. İkinci roundu normal alsa bile, üçüncü roundu bile alsa en fazla beraberlik olabiliyor. Yani knockdown olmak çok kritik bir puan kaybı. Şimdi sağlı sollu kroşeler. Bir şey söylüyordunuz Sayın Topuz.
İki round alması lazım ki ekstra round olması için.
Ege Ersöz maç bomba gibi demiş. Fırtına adeta kesintisiz sürüyor. Sol kroşe. Bir sağ kroşe Parparyan'dan. Brezilyalı boy avantajına sahip. Samancı Bey demiş ki sürprizlerin gecesi, tempo düşmesin, İstanbul'dan katılıyorum. Demiş kickbox yazarak. M Bilgehan Demir adresini takip edip mention'da yapabilirsiniz. Dönerek bir high kick olmadı. Sol direk. Bir sağ kroşe kulak dibine. Sol direk geliyor. Ve Parparyan disiplin kaybının ardından ağır bir darbe daha aldı. Hemen kontraya çıkıyor. Keyifli bir maç. 85 kilo GP şampiyonluk maçı bu. Bu gece ikinci maçlarını sergiliyor her iki kickboksör de. Sol direk. Ağır darbeler geliyor çeneye doğru. Sağ sol direk tekrar. Kapandı. Bel altı bir vuruş var orada. Boşluğunu yokladı sol direkler. Çok sert bir sağ kroşe geliyor Alex Pereira'dan. Keyif dolu bir maç. Round'un sonuna doğru ilerliyoruz. Son 20 saniye kala sert bir sağ kroşe, high kick tutmadı. Çenesine sert darbe. Arka arkaya Ermeni sporcudan sert kroşeler gelmeye başladı şu anda. Dönerek bir back kick tutmadı. Sol sağ direk. Kapandılar, bekliyorlar. Ve zil çaldı. Roundu tamamladık. Azerbaycan'dan da bir mesaj var. Elnur Mamadov. Bir Topuz gibi bir yorumcu olunca yanımızda tüm açıklarımızı kapatarak gerçekten de bizi ayakta tutmaya devam ediyor Birol Topuz'u.
Şimdi Bilgehan'cığım ben beraberiz tabii.
2007'den beri değil mi? Yanımızdasın.
Ya biz bu işi seviyoruz.
Allah senden razı olsun.
İnsanlara doğru bilgileri vermek istiyoruz. Senden de razı olsun. Güzel bir ekip oluşturduk yani.
Üçüncü round başladı.
Bir tane sağ direk tam çeneye. Bir sağ kroşe. Midesine sert darbeler. Sol direk uzatıyor, vuruyor. Bacak içine sert bir darbe. Bir tane de low kick. Parparyan neler yapıyor böyle? Şimdi üzerine gitmeyi sürdürüyor ama çok iyi kapandı Brezilyalı Pereira. Yılmaz Yolcu. Çorbada tuzumuz olsun. Benden de bir tweet. Kickbox hayranı yaptınız bizi demiş. Bir sağ kroşe, sol kroşe geliyor. Sağ direk. Brezilyalı Pereira. Sol direkler. Şimdi yumruklar iyice konuşmaya başladı. Çok sert darbeler. Tahsin Küçük, İzmir Kemalpaşa Ulucak'tan mükemmel maçlar diyor. Sol direk. Midesine sert darbe. Pereira 3. roundda tempoyu kaybetmemek adına aralardan çok iyi yumruklar sallamaya başladı ve tutturuyor diz darbesi. Yumruk tekme kombinasyonu olduğunda gerçekten seyir keyfi daha da yükseliyor. Sağ, sol ve sol aparkat. 3. round maçın sonlarına doğru gidiyoruz. Brezilyalı köşeye sıkışmaktan son anda kurtuldu. Sol direk geliyor. Ermeni Parparyan kapandı, bekliyor. Şu ana kadar kim önde Sayın Topuz sence?
Yani kesinlikle Alex Pereira önde bence. Çünkü çok net vuruyor. Ve darbeleri aldığı zaman kesinlikle sağa sola oynamıyor. Çok diri duruyor.
Şimdi burada bir sol kroşe geldi. Bel altı geldi, sağ kroşe. Sol direk tekrar. Canlı yayın. Glory Zagreb etabı devam ediyor. Sert darbeler, bir sol direk. Sağ kroşe boşa gitti. Sol kroşe geliyor şimdi. Sol direk. Bekliyor üzerine. Parparyan gidemiyor. Sol direkler. Middle kick geldi. Sol kroşe. Parparyan şimdi yakaladı. Arka arkaya darbeler gelmeye başlarken Jason Business köşede sıkıştı kaldı. İndirirse maçı kazanabilir. Knockout etmesine gerek kalmaz o zaman. Parparyan da ayakta durmakta zorlanıyor.
Çok enerjisi çok kayboldu.
Hakem ayırdı. Kaldıkları yerden devam ediyorlar. Sol direk. Bir sağ direk geliyor. Midesine bir darbe, sağ kroşe. Tokmak sesini duyduk. Son saniyelere doğru ilerliyoruz.
Bir high kick. Havada bir şey uçtu ama umarım dişi değildir.
Bu high kickler Mike'ın köşeden bağırmaları da son anda sürpriz teknikler. Çok iyi biliyoruz bunları, biliyorsun Bilgehan.
Handball Dünya Şampiyonası 2014'te 2009'da burada yapıldı. Beyoncé, Eros Ramazzotti, Backstreet Boys, David Guetta 2009'da burada konserler verdi bu salonda. 2010'da Guns N' Roses, Lady Gaga. 2011'de Shakira, Britney Spears, Elton John. 2012'de de bir sürü, bunları tek tek sayarsak sabaha kadar sayarız. Büyük heyecanlar yaşandı bu salonda. Şimdi de kickboksun resitali yaşanıyor. Tabii Birol Topuz'un da burada Ordu milli takımını temsil ederken dünya üçüncülüğü yaşadığında şampiyonluk muydu, üçüncülük müydü?
Askeri olimpiyatlar üçüncülüğü.
Askeri olimpiyatlar üçüncülüğünü yaşadı.
Boksta o zaman tabii ki.
Bu arada ben de bir proje hazırlıyorum. Bursa Olimpiyatları diye. Buradan Bursa'ya da sevgiler. Şimdiden bunu söyleyeyim. Yeterli herhalde. Bayağı büyük bir proje olacak. Halk Olimpiyatları şeklinde de ikinci versiyonunu da hazırlamaya çalışıyorum. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Evet, Parparyan Brezilyalı Pereira ile
Glory bu gece bir yıldız daha buldu. Gerçekten bu Alex Ferreira'nın Glory'e katılması, bu heyecanlı maçı vermesi, Glory'nin yeni bir katalizör olarak yeni bir oyuncu bulması gerçekten avantajlı oldu bizim için.
Yusuf Bektemur Ankara'dan Ermeni sporcu kum torbasına döndü demiş. Katılıyor musun?
Birinci roundda gerçekten zor anlar yaşadı ama bence sonradan toparladı biraz.
Ben sonucu çok merak ediyorum.
Ama elinden geleni yaptı.
Çok merak ediyorum sonucu. Ekrem Türkoğlu Ermeni sporcu alır, Bonyaski de kaybeder bu gece demiş. Atakan Koçyiğit Ermeni sporcu canına susamış gibi Erzincan'dan katılıyoruz demiş. Evcil zombi çok keyifli, hak eden kazansın demiş. Nereden yazmış arkadaş? O yazmıyor. Genç kalemler hiçbir şey yazmamış. Sadece hashtag yapmış. 1 million ailece sizi izliyoruz demiş. İstanbul'dan Talat. Big Daddy izlediğim en iyi kickbox gecelerinden bir tanesi demiş. Önümüzdeki haftayı da izleyelim. 12 Nisan'ı da izleyelim. Ondan sonra bir karar verelim. Çok büyük geceler var. 22 Mart'ta da Tekirdağ'da Outliner Zolis Olimpiyat şampiyonu Tony Thompson'la maç yapacak. Hiç aklıma gelmezdi. Büyük heyecan olacak Ahmet Öner'in gecesinde.
Judge Kranjec and Judge Valenti, 29-27. Judge LaRosa scores it even, 28-28.
29-28. İki hakem böyle vermiş.
It is a majority decision for your winner.
28-28 bir hakem.
And now Contender Tournament Winner Alex Pereira!
Brezilyalı kazanıyor ve şampiyonluğa imza atıyor GP'de.
Kesinlikle doğru karar.
Kısa bir reklam arası veriyoruz sevgili izleyiciler. Tam gaz devam edecek. Bu arada Evander Holyfield, bir saniye arkadaşlar, rejiye sesleniyorum. Pierre Andrew de orada, Glory'nin sahibi. Evander Holyfield ekranlarınızda. Evander Holyfield dünyanın en büyük şampiyon boksörlerinden bir tanesi. The Real Deal, The Warrior lakaplarıyla biliniyordu. Cruiserweight, Light Heavyweight ve ağır siklette büyük şampiyonluklar yaşamış Amerikalı efsane. 57 maçı vardı. Kaybettikleri de çok ama 50 yaşında olmasına rağmen büyük maçlara çıkmış bir isim. Evander Holyfield'ı burada görmek gerçekten büyük bir heyecana sebep oluyor.